Merhabalar. Hayırlı günler. Bugün siz değerli takipçilerim için farklı bir mekandan, farklı bir yerden ses veriyorum sizlere. Videomuz bugün Tokilerden, Elazığ'ın Çatalçeşme Tokilerinden. Kız kardeşime geldim gezmeye. Halıcı da beni bekliyormuş video çekeyim de konuşsun diye. Halıcının gitmesini bekledim videoya devam edebilmek için. Çünkü sesi benden çok çıkacaktı şu devre. Dediğim gibi kız kardeşime geldim. Ne zamandır gelmiyordum. Uzun bir zamandır gelmiyordum. Bugün şeytanın yine bacağını kırdık. Geldik böylece. Hava buz gibi. Birkaç gündür Elazığ'da devam eden bir yağış var ve çarşambaya kadar da devam edeceği söyleniyor. Yağmurlu güzel bir gün. Hadi bakalım, şimdi buradayız. Boş durmayacağız. Çayın yanına bir şeyler yapacağız. Ne yapalım o zaman? Hadi beraber gidelim mutfağa, hazırlıklara bakalım. Evet, içeriye geldim. Balkon buz gibiydi. Ne yapıyoruz? Kız kardeşimin Karaköy poğaçası çok meşhurdur. Çok güzel yapar. Biz böyle mutfağı çok sevdiğimiz için tariflerimize <laughs> tarif katıyoruz.
Yağım eridi ya.
Tarifimizde neler var? Bir paket katı margarinimiz var. Mikrodalgada biraz fazla eridi.
Evet, erittim onu, çok erittim.
Bir paket margarinimiz var. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz. Bir paket instant maya artı bir çorba kaşığı toz maya. 2 adet yumurta. Bir tanesinin sarısını ayırdık. 1 tatlı kaşığı tuz. 5 su bardağı da unumuz var.
Nasıl oldu?
<laughs> Ne yapalım? Malzemeleri şimdi kardeşim getiriyor ufaktan. Bekleyelim. Malzemelerimizi bıraktık. Ununu göz kararı mı bırakacağım?
Koy işte. Evet.
Ölçse miydik? 5 su bardağı demiş.
5 su bardağı o zaman.
2.
Ben ölçmüyorum.
3. Sen böyle bırak bakalım. Unumuzu da ekleyelim. Şöyle güzel, ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında güzel bir hamur yoğuralım.
Hı hı.
Hamurumuzu toparladık. Birazcık bir 10 dakika kadar dinlenecek hamurumuz. Bu arada biz de çocukları doyurup yatıralım. Sonrasında hamurumuz dinlenene kadar birazdan biz de geliyoruz. Evet, hamurumuz yeteri kadar dinlendi. Ben birkaç tane yaptım. Yine elimizle şöyle hamurumuzu bir çevirelim. Ondan sonra arasına peynirimizi bırakalım.
Kapatıp şeklimizi verip Karaköy poğaçamız tepsimize dizelim poğaçalarımızı. Bir tane daha yapalım. Hamurumuzu açtık. Peynirimizi bıraktık. Ve poğaçamız hazır. Bu şekilde tepsimizi dolduralım.
Dur hele. Bak.
Hadi bir bak sen.
Bununki güzel.
Poğaçalarımız bitti.
Hem bununkinin kapağı güzel de kapanıyor.
Dökümünü yaptım. Şimdi yumurtalarını sürüyoruz. Çatalla çiziklerimizi atacağız.
Çiz bakalım, ben de çörek otumu koyayım.
Çizelim bakalım. Şöyle bismillah diyelim. Çatalımızla çiziklerimizi de atalım.
Şu annenin verdiği şeye bak.
<laughs>
Bahçenin yarısı burada.
Annemize çörek otu vermiş. Bahçeden.
Ama sadece otu, çöreği yok.
Evet, çiziklerimiz tamam. Beğenmiyor kardeşim. Seçeceksin arada. Çöreklerimizi de atalım.
Kim ağzına geldi çıkarsın.
Poğaçamız da fırına doğru yolunu alsın bakalım.
Çayımızı koyalım.
Çayımızı bırakalım bu arada. Bu nasıl misafirlik kardeşim?
Biz de aynısını yaşıyoruz.
<laughs> Misafirliğe geldik güyamsa.
Sen de.
Bu nasıl bir misafirliktir?
Valla biz de farklı bir şey görmedik senden.
<laughs> He, yok bırak da işim.
Onu koyacaksın mı, alayım mı?
Onlar da işim bitti. Hadi. Bu da gidiyor mu?
Şey ne diyecektim? He, onu da altına ver gitsin.
Evet. Bismillah diyelim. Bu da fırına şöyle bir güzel. Telefonumuzu da fırınlıyorduk az kalsın. Poğaçalarımız da fırındaki yerini aldı. Hadi bakalım. Poğaçalarımız fırından çıkmış. Ben içeride ders yaptırırken bacım sağ olsun tabaklara da yerleştirivermiş. Şöyle tepsimizi ne yapalım? Arka tarafa bırakalım.
Evet. İşte şöyle tabaklarımızla madem biz de videomuzu sonlandıralım. Poğaçalarımız hazır. Çok güzel poğaçalarımız oldu. Şöyle şurada bir tane kalanlardan kıyır kıyır mayalı bir poğaça ama mayalandırmadığımız için çok güzel harika bir Karaköy poğaçamız hazır. Telef etmeyeceğiz. Yiyeceğiz tabii ki bunları da. Bu güzelliklerimle şimdi size veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.